Okumaya cüret ettiğimiz ayet-i kerimede evvel emirde kainatın fahr-ı ebedisi Hz. Muhammed Aleyhissalatu Vesselam Hazretlerinin Aleyhissalatu Vesselam Efendimizin İndi Sübhani'deki Cenab-ı Hakk'ın İndi Sübhanisindeki makamına ve onun hatır-ı nazikanesine mağfiret dediğimiz, yani günahları affetme hususu dediğimiz, bugünkü tabirle söyleyeyim, işlemin de ancak Fahri kainat kanalıyla tecelli edeceğine işaret ediyor ayet-i celile. Ona işaret ediyor da, ey Habibi Zişanım Muhammed'im aleyhissalatu vesselam, ehli inayete söyle, hem de nasıl? Lütfeyle de söyle. Allah öyle emreder. De ki, de ki öyle değil. Öyle şey yok. Cenab-ı Hak diyor ki benim bir nezaketi sübhanim vardır, onu siz bilmezsiniz, Muhammed'im bilir diyor. Allah nezaketini bilir misin sen ya? Ne demek o? De ki, de ki. Öyle diyorlar şimdi. De ki. Kime söylüyorsun ya? Velev ki Allah öyle dediğini kabul edelim. A beşeriyet bize yakışır mı? Onu naklederken de ki, yo, saadetle buyur Habibim. Saadetle buyur. Kullarıma sor. Masivallah'tan geçip gönül semtinde esen fırtınadan sükûna kavuştuktan sonra veyahut kendini kurtardıktan sonra asıl olan muhabbet duyulması icap eden zat-ı uluhiyetimdir. Beni seviyorlar mı? Sor. Sordu Fahri Kainat Efendimiz de işte. Siz Allah'ı seviyor musunuz? Yalnız burada bir incelik var, ilk evvela onu söyleyeyim. Şimdi bunun tamamı şöyle gelir. Siz Allah'ı seviyor musunuz? Seviyoruz. Allah'ın da sizi sevmesini istiyorsanız bana tabi olunuz. Ayet böyle biter. Zira Allah bütün günahları affeder, bağışlar çünkü gafurdur rahimdir. Ayet böyle bitiyor. Yalnız şimdi bunu siz dinlememiş olun. Bu araya çok ince bir şey var, onu arz etmek istiyorum. Büyük bir incelik var orada. Allah'ı seviyor musunuz? Seviyoruz. Demek ki mücerret bir insanın Allah'ı sevmesi onun mağfiret olunmasına kafi gelmiyor. Bu incelik var. Acaba anlatabildim mi? Mücerret bir insanın Allah'ı sevmesi o zatın, yani o seviyorum diyenin mağfiret olunmasına sebep teşkil etmez. Ya nasıl olacak? Ha. Ne buyurdu Fahri Kainat Efendimiz? Allah ne buyurdu? O da tebliğan. Biz de naklen söylüyoruz. O halde bana tabi olunuz dedi. O zaman Allah sizi sever de ondan sonra günahlarınızı affeder. Demek oluyor ki beşeriyet günahsız insan olmaz ya. Günahsız insan olur mu?
Günahların affolunması Allah'ı sevmekle değil, sade o değil. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmakla kaim. Acaba anlatabildim mi? Efendim ben Müslümanım, ben müminim, muvahhidim olabilir. Hani bazı adamlar öyle derler. Borç para alır birisinden de bundan misal verilmez ama cehlime verin, anlatmak için söylüyorum. Borç para alır. Ya ödemez de bir türlü. Ne yapayım kardeşim? Huyumdur ederim, borcumdur öderim. İnkarım yok. Ona benziyor bazen. Bazı Müslüman camia. Mümindir, muvahhiddir, Müslimdir. Allah Resulüne tabi değildir. İttiba başka şey, iman başka şey. İttiba etmek başka. İmandan dolayı ittiba vardır. Bir de nasıl vardır? Akli düşünceden dolayı tabi olmak vardır. Alemi Hristiyaniyetin tabi olduğu gibi. Akli düşünceden. İmandan doğan tabiyet değil o. İman yok ki adamın. Akli düşünceden. O senin gibi hürmet de etmez öyle kalkıp. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da demez. Muhammed akıllı adam diyor. Öyle der o. Muhammed akıllı adam der. Bunu kim dedi biliyor musunuz? Hadi ismen söyleyeyim bari. Churchill dedi, Churchill. O çapaklı gözlü herif yok mu? Müslüman düşmanı. O öyle dedi. Muhammed dedi akıllı adam dedi. Neden? Üç tane şey söyledi çok güzel. Ne söyledi? Bir millet batmak için üç unsurun kalkması lazım üzerinden ki o millet batsın. Öyle dedi Peygamberimiz. Nedir onlar? Biri lisan, biri din, biri de örf adet. Örf adet. Bu üç şey bir kavmin üstünden kalktı mı o millet batar diyor Peygamberimiz. Batar, batmaya mahkum. Ha diyor Muhammed akıllı adam. Ne örf adetinden geçiyor, ne dilinden geçiyor, ne dininden geçiyor. Kendine göre kullanıyor ama. Şimdi bunun o yaptığı şey İslam'ı mı? Hayır, İslam'ı kullanmıyor. Peki Allah niçin ihya ediyor onu? Ha. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ı imansız dahi olsa taklit ettiği için ihya ediyor. Acaba anlatabildim mi? Taklit ettiği için ihya ediyor. A imanlı Müslüman. Gel peygamberini taklit et ya. Gel Hazreti Resul-i Kibriya'yı taklit et. Nasıl yürüyordun ya Resulallah? Bir merak et. Nasıl oturuyordun? Nasıl kalkıyordun? İnsanlarla nasıl konuşuyordun?